Sürekli değişen bir dünyada yaşıyoruz. Doğal olarak otomotiv dünyası da bu yönde evrilmeye devam ediyor. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Toyota Prius ile hayatımıza giren hibrit kelimesi artık otomotiv sektöründe sağlam bir yere sahip. Zaman makinesini atlayıp bugüne geldiğimizde ise Japon üreticinin tam otuz dört farklı hibrit seçeneği sunduğunu görüyoruz. Bugünkü konuğumuz otuz dört modelden birisi olan Yaris Hibrit. bin dokuz yüz doksan dokuzda tanıtılan model iki bin on iki yılında hibritlendi. Toyota'nın genişleyen hibrit ailesinin üyesi olan bu kompakt hatch aslında Türkiye'de alanında rakipsiz bir konumda. Ama sonuç olarak o bir Yaris. Bu yüzden B iki segmentinde mücadele ediyor. Bu yüzden cevaplamamız gereken bir soru var. Toyota'nın Süper Mini'si nasıl bir otomobil? Klasik Japon otomobili. Sanırım en iyi tabir bu. Özellikle iki bin on dörtte gelen makyaj Yaris'in bu karakterini iyice öne çıkardı. Ön bölümdeki geniş alt ızgara, eğimli farlar ve aşağı eğimli kaput araca yırtıcı bir görünüm katıyor. Özellikle bu renk seçeneğinde Toyota amblemi içine işlenen mavi halka oldukça şık duruyor ve bir bütünlük oluşturuyor. Yandan bakıldığında arkaya doğru akıcı bir çizgi bizi karşılıyor. Tabii profilin asıl yıldızı jant göbeğine işlenen mavi halka. Küt duran arka bölüme geçtiğimizde bagaj üzeri spoiler, L E D farlar ve plaka üzerindeki çıta dikkat çekiyor. Ayrıca tamponun alt kısmına yerleştirilen plastik detay ise difüzör izlenimi yaratıyor. Egzozun aşağıdan sarkması sportif karakteri biraz baltalamış. Bu plastik panele sahte de olsa bir egzoz çıkışı eklenseydi, Yaris'in genel manada çizdiği yaramaz karakteri daha da eksiksiz olurdu. Bagaj B segmenti standartlarına göre fena sayılmaz ancak çok da iyi değil. Gördüğünüz gibi açıklık özellikle bu pandizotu kaldırdığınız zaman yükleme alanına kolay bir erişim sağlıyor. Ayrıca bu bölme ayracı sayesinde ilk yardım çantasını aşağıya alarak bavul yerleşimini de kolaylaştırabilirsiniz. Orta boyutlu bavullarla iki kişiye rahatlıkla yetecek olan Yaris, sunduğu iki yüz seksen altı litre ile Clio V yirminin üç yüz litrelik bagajlarının gölgesinde kalıyor. İç mekanda eşya depolanabilecek alan sayısı yeterli. Klima düğmelerinin altında bulunan iki bardaklık ve bunun hemen önündeki boşluk içecekler, telefon ve cüzdan gibi eşyalar için tasarlanmış. Ayrıca el freninin arkasındaki kalan boşluk yine içecekler için uygun. Ön kapı panelindeki boşluklar bir litrelik şişelere kadar depolama sunuyor ancak yalıtım yok. Evet, bildiniz, tıkırtı var. Torpido gözü segment standartlarında küçük malzemeler için yeterli alan sunuyor. Yaris iyi bir sürüş pozisyonu yelpazesi sunuyor. Bu yüzden boyunuz çok uzun değilse sürücü koltuğunda rahat edeceksinizdir. Aks mesafesinin iki bin beş yüz on milimetre oluşu arka bölümde ortalama bir alan sunuyor fakat uzun yolculuklarda buranın yetişkinler için ideal olduğunu söyleyemem. Yine de Yaris şehir içi yolculuklarda özellikle ön bölümde yorucu olmaktan uzak.
Bu konuda net konuşmak biraz zor. Zira kapı panelinde ve orta konsoldaki yumuşak malzeme iyi hissettirirken rakiplerinin yumuşak plastik sunduğu alanlar dahil her yerde sert plastiğin oluşu Yaris'i bu konuda biraz geriye atıyor. Öte yandan koltuk oldukça konforlu, yanal destekler son derece başarılı. Direksiyondaki yumuşak malzemenin kalitesi ve hissiyatı ise iyi. Toyota, boyutu küçük olan hatch modelinde donanım konusunda cömert davranmış. Toyota Touch bilgi eğlence sistemine ev sahipliği yapan yedi inç çapındaki dokunmatik ekran, çift bölgeli otomatik klima, otomatik yanan ön farlar, on beş inç çapındaki çift renkli alüminyum alaşım jantlar, yağmur sensörü, geri görüş kamerası, hız sabitleyici ve katlanır yan ayna gibi donanımlar Yaris Spirit'i geniş standart donanım listesine dahil. Yaris'teki opsiyonlara göz atarsak bilgi eğlence sistemine entegre navigasyon ve hız sınırlama sistemini görüyoruz. Aslında Spirit için opsiyonların az olması onun donanım konusunda başarısını kanıtlıyor. Toyota'nın Touch adlı sisteminin fonksiyonelliği segment standartlarında. Ses, araç ve sürüş bilgileri, telefon gibi işlevleri bulunan yedi inç ekran her iki yanda yer alan dörder düğme vasıtasıyla kontrol ediliyor. Fakat bu düğmelerin tepkileri biraz yavaş. Minimalist tasarıma izin veren dokunmatik ekranın tepki hızı fena sayılmaz ancak algılama konusunda biraz problem yaşayabilirsiniz. Ayrıca arayüz de etkileyicilikten uzak. Yaris Hibrit'in B iki segmenti rakiplerinde ayıran şey ise hibrit sistemin çalışma ve şarj durumunun da bu ekrandan görüntülenebiliyor oluşu. Aracı Yaris ve hibrit olarak iki kategoride incelemek lazım. Öncelikle Yaris kanadına bakalım. üç bin dokuz yüz elli milimetre uzunluk, bin altı yüz doksan beş milimetre genişlik ve bin beş yüz yirmi milimetre yükseklik var. Standart şehir aracı boyutları anlayacağınız. Yani Yaris'le dar yollara girmek ve özellikle paralel park yapmak son derece kolay ve basit. Konfora geçtiğimizde süspansiyon sert, rakiplerinde olduğu gibi. Amortisör darbe sönümleme konusunda makul bir iş çıkarıyor. Kabine gelen sarsıntı sayısı oldukça az. Koltuklara baktığımızda B segmentinde görmeye alışık olmadığımız bir düzenle karşılaşıyoruz. Yan taraflar suni deri, orta tarafta kumaş. Bu rahatlık açısından bir artı, evet, ama özellikle soğuk kış günlerinde araca ilk girdiğinizde buz gibi koltuklarla karşılaşıyorsunuz ve araçta koltuk ısıtma yok. Bu bir eksi. Buradan ergonomiye geçelim. Son derece sade bir tasarım var. Aracın bütün fonksiyonlarını bu düğmelerden ya da dokunmatik olarak bilgi eğlence sistemi ekranından yapabiliyorsunuz. Bu güzel fakat görsel açıdan biraz sade kalmış araç. Fazla sade kalmış. Basit bir tasarıma sahip. Bunun dışında yol bilgisayarının menülerini gösterge paneli üzerindeki çubuktan yapmakta hem fonksiyonellik açısından hem görsel açıdan bir eksi bana sorarsanız. Buradan izolasyona geçelim. Duyduğunuz üzere aracın atmosferik motoru çok iyi izole edilememiş. Fakat elektrik moduna geçtiğinizde duyduğunuz şey sadece ufak bir vızıltı. Bu resmen evet ekonomi yapıyorsun mesajı benim hoşuma gitti açıkçası. Diğer tarafta Yaris gayet standart, segment standartlarında. Lastik ve rüzgar sesi çok içeri gelmiyor.
Buradan ikinci konumuza geçelim, hibrit konusuna. Ben hibrit sistemi çok sevdim. Gördüğünüz üzere şehir içinde elektrikle gidebiliyorsunuz hiç yakıt yakmadan. Özellikle dur kalklarda ne yüksek yakıt tüketimiyle karşılaşıyorsunuz ne de sarsıntı var. Çünkü Toyota marş motoru yerine elektrik motoruna vererek bu kalkış görevini her iki sıkıntıyı da elimine etmiş. Yani şehir içinde büyük bir artı hibrit sistem ama şehirler arası yollarda ona ufak bir destek olarak görmeniz lazım. Çok bir şey beklememeniz gerekiyor. Uzun lafın kısası Yaris özellikle hibrit sistemiyle gün içinde zaman geçirmesi keyifli bir otomobil. Ama fazla basit tasarım göze çok hitap etmiyor. bir nokta beş atmosferik motorla elektrik motorun evliliği yüz beygir ve yüz yetmiş Newton metre sunuyor. Bu da Yaris gibi bir araç için gayet yeterli. Toyota sıfır yüz hızlanmasını on iki saniye olarak açıklıyor ama araç daha çevik hissettiriyor ben. Bana öyle hissettirdi en azından. E tabi bunda sürekli değişken orana sahip C V T şanzımanın etkisi var. Ama Yaris'in olduğundan daha çevikmiş gibi hissettirmesi güzel bir artı. Buradan süspansiyonlara geçelim. Daha önce sert olduğunu söylemiştik. Bu da tabii ki yol tutuşu konusunda ve ani manevralarda gördüğünüz üzere iyi bir artı. Aracın çabuk toplanmasını sağlıyor. Tabii arkadaki batarya ağırlığının da buna bir etkisi var. Daha oturaklı bir yük dağılımı tepkisi sunuyor Yaris'e. Bu sayede keyifli sürüşlere imkan bulabiliyorsunuz. Tabii her araç gibi Yaris de limitlerini zorladığınızda önden kayma yaşıyor ama E S P sistemi sizi yolda tutmak için elinden geleni yapıyor. Ben frenleri çok beğenmedim. Oraya değinmek istiyorum. Yani hafif dokunuş yaptığınızda fren bir yandan da elektrikli sistemin bataryasını beslediği için az bir durma gücü sunuyor. İçgüdüsel olarak biraz daha yükleniyorsunuz fren pedalına. O zaman da durdurma enerjisi çok fazla geliyor. Yani kademelendirme hiç hoş değil. Daha iyi yapılabilirdi. Kısacası Yaris B segmentindeki araçlardan bekleyeceğiniz keyfi size sunuyor. Ama limitleriniz olduğunu unutmamanız gerekli. Toyota bir nokta beş litrelik hibrit ünitenin yüz kilometrede üç nokta üç ile üç nokta altı litre arasında yakıt tükettiğini öne sürüyor. Kulağa ilginç gelse de bu değerleri yakalamak imkansız sayılmaz. Özellikle dur kalk trafikte işi elektrik motorunun üstlenmesi gerçekten tüketim değerlerini aşağıya çekiyor. Bataryadan ideal şekilde yararlandığınız takdirde Yaris ile şehir içinde üç nokta sekiz beş litre bandında gezmeniz mümkün. Tabii performans istediğiniz zaman bu değerler rahatlıkla sekiz litreyi görüyor. Verimlilikte büyük artı sunan elektrik motoru konu performans olduğunda da elinden geleni yapıyor. Hibrit motorun çok yönlülüğü benim oldukça hoşuma gitti. Bu sayede Yaris rakiplerine oranla en az altı litre küçük olan yakıt tankıyla benzer menziller sunabiliyor. Toyota hibrit sistemiyle düşük yakıt tüketiminin formülünü vermiş. Tek ihtiyacınız olan şey biraz sabır.
Yaris Hybrid Spirit'in Temmuz iki bin on altı öncesi versiyonu seksen bin üç yüz elli liradan alıcı bekliyor. Bu tarihten sonra çıkan araçlarda iki bin on altı model yılı fiyatı seksen bir bin yüz lirayken iki bin on yedi model yılında bu rakam seksen beş bin beş yüz liraya ulaşıyor. Metalik renk farkı sekiz yüz elli ve dokuz yüz elli lira arasında değişiyorken Touch Go navigasyonun iki bin on altı model yılı fiyatı üç bin beş yüz lira, iki bin on yedi model yılında ise bu rakam üç bin dokuz yüz lira. Hibrit oluşu nedeniyle fiyatı yüksek olan Yaris, donanım açısından son derece makul. Fakat fazla sade ve basit olan kabin detayları seksen bin liranın üzerindeki fiyatı pek taşıyamıyor. Bagaj rakiplerinde olduğu gibi Yaris'te de büyük bir sorun teşkil ediyor. Ayrıca yol bilgisayar ayarlarını yapan gösterge panelindeki çubuk, depo kapağını açan kapı eşiğindeki düğme gibi ergonomik problemler ise hayatı zorlaştıran eksiler. Kabinin fazla basit tasarımı kalite hissini aşağıya çeken bir kötü etki. Ayrıca tepkileri yavaş olan ve özellikle telefon bağlantılarında düşük ses sunan bilgi eğlence sistemi ekranı da biraz daha iyi olabilirdi. Hibrit motoru sayesinde Yaris, özellikle şehir içi trafiğinde bol zaman geçiren kişiler için biçilmiş kaftan. Ayrıca düşük emisyon değerleri ve yakıt tüketimi sayesinde Yaris Hibrit, çevreci insanların da menziline girecektir. Dinamik görünümüyle genç sürücülere hitap eden Yaris'in sunduğu yüz beygir ise seri bir süper mini arayan kişiler için gayet yeterli.